Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Hepiniz yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Haliniz keyfiniz inşallah yerindedir. Bugün arkadaşlar sizler için geldim. Eğimi kötü olan, hassasiyeti kötü olan, H S atamayan, yakın teması beceremeyen, kısacası oyunda bir şeyler isteyip de bir şeyler başaramayan arkadaşlarım için kendinizi nasıl geliştirebilirsiniz? Hassasiyetinizi nasıl en üst zirveye çıkartabilirsiniz? Bu şekilde hiçbir şekilde tutamak olmadan sekmeyen hassasiyet nasıl yapılır? Sizlere bugün bunlardan bahsedeceğim. Değerli zamanınızı, vaktinizi hiçbir şekilde almak istemiyorum. Dilerseniz arkadaşlar şu şekilde kanala bir kere abone olup videoda bir tane like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yapacağınızı da düşünüyorum. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenen, like atan, yorum yapan herkese. Şimdi öncelikle arkadaşlar elimde bir tane silah var. Ne bunun ismi? M yedi yüz altmış iki. Arkadaşlar çoğu insan bu silahın hani sektiğini düşünür. Evet, oyun belki de en çok seken, sprey atarken en zorluk çekeceğiniz silah. Ben şimdi sizlere bununla bir sprey atacağım, tamam mı? Bakın bir lazer atalım. Bu mesafenin lazerle fazla bir önemi yok. üç x'de atalım. Neredeyse belki bir belki iki mermi çıktıysa çıkmıştır şu çemberin etrafından. Belki de çıkmamıştır. dört x'de atalım. Şimdi altı x'de de atalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi sekme neredeyse yok denecek kadar az. Yanlış anlamayın, attığım mesafe belki iki yüz metreden fazladır. Bakamıyorum ama yani iki yüz metreden belki daha fazladır. Şöyle bakabilirsem üç yüz bir metre arkadaşlar. Dile kolay üç yüz bir metreye siz M yedi yüz altmış iki ile yanlış anlamayın bu şekilde sprey atıyorsanız emin olun yani yakın mesafe, yani atıyorum Toki'den School. Bakın arası bu kadar vardır yoktur. Mermi dağılımına bak, hiç dağılmıyor. Bu bir de M yedi yüz altmış iki. Bir de gelin M dört de deneyelim. Şöyle olsun bir saniye. üç x'e de deneyelim. dört x'e denemiştik. altı x'e deneyelim. Ve arkadaşlar M dördümün şu an tutamağı da yok. Size bunu da söyleyeyim. Şimdi ben sizlere hangi tutamakları takacağınız, hangilerini takmayacaksınız, nerede ne yapılacak bunları da söyleyeceğim. İlk başta bir hassasiyeti bir bitirelim isterseniz. Ondan sonra oyun ayarlarına geçeriz. Arkadaşlar, e, öncelikle sizlere şöyle bir şey söylemem gerekiyor. Hangi cihazı kullanırsanız kullanın. Sprey atmanın bir taktiği, bir tekniği var. Yani ne demek istiyorsun derseniz yürüyerek sprey atmayın. Yani bu şekilde karakter hareket ederken Sprey atarsanız silahınız bu şekilde dağılır. Yere yatarak da sprey atarsanız silahınız birazcık daha sekmesi azalır ama yere yatarak sprey atmanızı tavsiye etmiyorum. Hani bir kişi kalmıştır böyle, hani tam sprey atarsın o adamdan başka adam yoktur. Eminsindir, o zaman olabilir. Yere yattığınız zaman buradaki, buradaki, buradaki herhangi bir yerdeki rakipler sizi hemen vurabilir. Nasıl peki, neyi tavsiye edersin, nasıl iyi bir şekilde sprey atabilirim diye bana soracak olursanız rakibi gördükten sonra eğilin. İlk başta ben sizlere eklentileri söyleyeyim arkadaşlar. Açılıyı kullanın, kompansatör kullanın. Şu şekilde kompansatör olsun. M dörtte de dipçiğiniz olsun. Çoğu insan der ki dikey kullanın. Hayır arkadaşlar, açılı kullanın. Açılı merminin sağa ve sola olan şu şekilde yatay tepmesini azaltıyor. Dikey merminin yukarı aşağı olan tepmesini azaltıyor. Siz dikeyin görevini kendiniz yapacaksınız. Peki nasıl yapacaksınız? Hemen anlatıyorum. Eğiliyorsun, dikizi açıyorsun ve spreye başladıktan sonra cihazını sabit bir şekilde şöyle aşağıya doğru indiriyorsun. Bak. Yaklaşık olarak kırk mermide dört x'te bir tane bile merminin dışarıya gittiğini göremezsin. altı x'te de aynı şekilde bir tane bile merminin dışarıya gittiğini göremezsin. Şimdi aynı kişi buraya cihazı sabit bir şekilde tutmadan sprey atarsa ne olur? Gördüğünüz gibi merminiz dağılır. Yani hassasiyeti aldım, yapıştırdım, sonra cihazım sekti, şey silahım sekti demeyin arkadaşlar. Yapmanız gereken ilk başta bu şekilde. Ve ilk başta size şöyle söyleyeyim. İlk on mermide eğer sprey atarsanız arkadaşlar, ilk on mermide silahınızın sekmesi bir tık daha az olur. Yani bak on mermi zaten o adam düşer yani. Şöyle göstereyim. on mermi zaten çoğu body gitti yani. O adam düşer yani. Sayabilirsiniz. Kaç mermi kaçı demiş bakabilirsiniz. Bak. Yani on üç mermi bir tane bile mermi H S dışına bir yere gitmedi. Daha da uzaklara da gidebilirim. Hiç problem değil. Ya bu sadece M dörtte değil arkadaşlar. Ha belki M yedi yüz altmış ikide arkadaşlar. M yedi yüz altmış ikide dikey kullanabilirsiniz. M yedi yüz altmış iki çok fazla böyle hani zapt edebilecek bir silah değil, açık konuşayım. Ama M dörtte ben açılı kullanmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi bakın. Ya kaç metre vardır buradan burası? Şöyle bakalım bir saniye. Bana kalırsa bir iki yüz metre yakındır. Yanlış yere mi attık ya? Yakınmış pardon. Biz çok yakına gelmişiz. Birazcık daha uzaklara gidelim. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde sprey atabilirsiniz. Ya illa ki seker arkadaşlar. Yani M yedi yüz altmış iki ile sprey atıyorum. Yanlış anlamayın beni. Bunu da atarsam aradaki farkı kendiniz görebiliyorsunuz yani. Ya önemli olan M dörtteki hassasiyet. Ama benim hassasiyetim yine de yani demek istediğim M yedi yüz altmış ikide bile Bakın illaki H S'lerin, body'lerin gidebileceği bir hassasiyet. Yanlış anlamayın. Çoğu hassasiyette buradan bu mesafede bile mermiler şuralara buralara dağılabilecek olan bir hassasiyet veriyorlar sizlere. Ben öyle bir şey yapmak istemedim. Hassasiyet konusu bu şekilde. Ben şimdi sizlere yapmanız gereken ayarlardan bahsedeceğim. Ayarlara geldik. Temel kontrollere geldik. Buradaki dürbün modunu basılı tuta alalım. Dikizi de basılı tuta alalım. Şimdi dürbün modunu basılı tuta aldığınız zaman dürbünü bir kere açtın. Şu an elim dürbün açma butonunun üstünde. Bildiğiniz dürbün açma butonu var ya, onun üstünde. Çektiğim anda kendisi kapanacak. Bak kapandı. Şimdi bak hızlılığa bak. Gördün değil mi ne kadar hızlı, ne kadar seri. Bak ne kadar hızlı, ne kadar seri. Yani arkadaşlar buradaki dürbün modunu eğer basılı tut alırsanız bu bu şekilde olur. Burada dikizde açıyorsunuz ve dikizde yine basılı tut alıyorsunuz. Bu sizin hızlı bir oyun oynamanız için. Dikizde basılı tut aldığınız zaman şu an elim dikizin üstünde. Çektiğim anda kapandı. Bak bastım, çektiğim anda kapandı. Yani seriliği kendiniz fark edebiliyorsunuz zaten. Zaten kendiniz fark etmişsiniz. Yani arkadaşlar burası bu şekilde. Gelişmiş kontrollere geldiğimiz zaman bu tarafta fazla önemli bir şey yok. Ama burası çok önemli arkadaşlar. Burayı iyi dinleyin. Üçüncü şahıs bakış açısı. Eğer burası doksansa ya da seksenden yüksekse bunu seksene kadar düşürün. doksan olduğu zaman karakteriniz böyle karınca gibi gözükür, uzaktan gözükür. Gireceğiniz evler, her yer, nesneler, adamlar, her şey geniş açıyla uzaktan gözükür. Sizin de yakın temasınız kötü olur. Bunu eğer seksen yaparsanız her şeyi daha yakından görürsünüz, karakterinizi yakından görürsünüz, yakın temasınız güzel olur arkadaşlar. Burada telefonlar belki seksen iki yapabilir. Hızlı koşu hassasiyeti var. Karakterinizin tamamen en hızlı koşmasını sağlayan bir şey. Bunu direkt yüz yapmanızı tavsiye ederim. Direkt yüz olsun. Burada arkadaşlar nişan yardımını açalım. Nişan yardımınız açık olsun. Ben oyunun çıktığı zamandan beri oynayan birisiyim. Eğer nişan yardımı açık olmazsa, örneğin mesela sen şu an açık bende. Şuraya geliyorsun. Buraya mermi attığın zaman o mermi adama gelmez arkadaşım. Gayet sizin, yani oyunun size verdiği bir avantaj gibi bir şey söyleyeyim. Yani bunu açmanızı tavsiye ederim. Burada yine aynı şekilde bu ayarların en başında jiroskop var arkadaşlar. Siz jiroskopu açmadıysanız jiroskopu açın arkadaşlar. Jiroskop açık olduğu zaman siz nereye çevirirseniz ekranı oraya döner. Yani sizin gerçekten oynayışınızı da kolaylaştırır, hassasiyetinizi de kolaylaştırır. Yakın temas, uzak temas. Yani şu ana kadar benim anlattıklarım hepsi bir tarafa, jiroskop olmasa bunların hiçbirisini yapamam bir tarafa. O kadar söylüyorum sizlere. Umarım cihazı desteklemeyenler de varsa jiroskopu, en iyi cihazlar da onların olur. Jiroskop herkesin cihazında desteklenmiyor. İnşallah en iyi cihazlar onların olur. Bu arada videoyu da buraya kadar hiç atlamadan izleyenler varsa onlar da yorumlara bir P U B G Mobile yazsın. Kimler hiç atlamadan buraya kadar izlemiş ben de bir görmüş olayım.
Şimdi ayarlar tamam, temel kontroller tamam, gelişmiş kontroller tamam. Grafiklere geldik. F P S denilen bir kavram var. Eğer siz çıkıp da dengeli de oynarsanız, genelde herkes dengeli de oynuyor, onun için dengeli dedim. Şu an benim cihazım altmış F P S veriyor. Peki süper akıcı da oynarsam ne oluyor? yüz yirmi F P S veriyor. Bak yüz yirmi, doksan, şurası doksan, altmış, kırk beş, otuz, on beş, beş F P S. Yani ben şu an dengeli de oynayıp altmış F P S almaktansa süper akıcı da oynuyorum ve yüz yirmi F P S alıyorum. Cihazın bana verdiği en üst akıcılık, F P S akıcılıktır arkadaşlar. En üst akıcılığı alıyorum ben şu an. Burada arkadaşlar renkli alıyoruz. Grafikler renkli olacak benim. Siz de bu şekilde renkli alabilirsiniz. Parlaklığı yüz otuz yüz kırk arasında bir şey yapabilirsiniz. Ben şu an hani, e, sizler için video çektiğim için düşürdüm seksen bire kadar ama sizler buraya yüz otuz yüz kırk arasında bir şey yapabilirsiniz. Benim yüz otuz iki falan o civarlarda kullanıyorum. Yine burada verim var. Verime geldiğiniz zaman arkadaşlar bunların hepsini kapatın. Bunlar sizin cihazınızı ısındıran şeyler. Bunlar kapalı olduğu zaman sizin cihazınız tam performans alır. Onun için bunların hepsini kapalıda kullanın. Bura bu şekilde. Nişangahlar benim pembe bu şekilde kullanıyorum. Siyah kullandım, pembe kullandım. Yani pe-, tercihim pembeden yanadır. Sizler de pembe kullanabilirsiniz. Burada daha sonra arkadaşlar, e, var mı başka bir şey? Ses var. Sesi de zaten burayı fullüyorum normalde. Videoda sesim iyi gitsin sizlere diye düşürdüm. Daha sonra hassasiyeti zaten göstereceğim. Şimdi geldik kontrol koduna. Arkadaşlar kontrol kodumu vermeden önce bakın üç tane yer var. Benim birazdan paylaşacağım kodu en sağdaki olan üçüncü yere yapmanız lazım. Bununla ve buna yaparsanız geçersiz olur. Buyurun arkadaşlar. dört parmaktır. Sağ tarafta dürbün var. Sol tarafta ateş var. Ekrandakilerin yerlerini görebiliyorsunuz zaten. Kendiniz aynısını yapabilirsiniz. Gerçekten çok etkili bir kontrol kodudur. altmış dört kill aldığım zaman bu kontrol koduyla ve bu hassasiyetlerle aldım. Hani umarım sizler de her maçta keyifli bir şekilde oyun geçirirsiniz. Hassasiyeti ben sizlere şu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Yani bu videolarda çok emek veriyorum. Gerçekten umarım sizler de emeğimin karşılığı olarak kanala abone olup videoda like atarsanız. Gerçekten istediğim tek şey bunlardır. Yapan arkadaşlara da çok çok teşekkür ederim. Bulut'a yükledim. Bulut'ta da paylaştım. Eğer arkadaşım kod geçersizse on saniye geriye sar. on saniye geride tek tek gösterdim hassasiyeti. Yani yanlış anlamayın. Alın size hassasiyet, alın size kontrol deyip on saniyelik bir video da yapabilirdim. Belki on dakikadan daha fazladır size burada bir şeyler anlatıyorum. Videoda anlattığım her bir dakika değil, her bir on saniyenin içerisinde söylediğim her şey gerçekten çok önemli şeyler. Umarım sizler de yani bunların karşı olarak kanalıma abone olup videoma da like atarsanız. Benden bu kadardı. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Ben yani yaparken videoyu çok keyif aldım. Umarım izlerken sizler de keyif almışsınızdır. Kendinize de çok dikkat edin. Kendinize iyi bakın.